Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ortaya Karışık'ın ikinci grubuna bakıyoruz şimdi. Aynı şekilde Kervan Gıda. Biliyorsunuz bu benim hatamdı. <laughs> Yani şöyle hatamdı. E, hisseyi almayı unuttuk arkadaşlar listeye geçen hafta. <laughs> O da inadına gitti. E, bakın biliyorsunuz buradaki düşüş gerçekleştiği zaman şuradaki noktadan Kervan Gıda'da bu on dört sıfır yediye kadar e, geleceğini ama burada tutunmasının olası olduğunu söylemiştik. Çünkü kuvvetli bir destekti. Ve burada bir kulp oluşumu olduğunu söylemiştim sizlere. Bakın aynen gerçekleşmiş. Ne eksik ne fazla. Aynen gerçekleşmiş ve oradan buraya kadar yüzde yirmiye yakın aslında karını getirmiş hissemiz. Bugün yaptığı hareket mühim. Neden önemli? Ee, buradaki on beş doksan birin üzerine atmalıyız demiştim. Yataydaki bir direnç konumundaydı çünkü. Düştüğümüz yer Fibo'ydu. Bakın milimlik arkadaşlar, milimlik. Kervan Gıda yeni hisse olduğu için Fibo'lara şu anda muazzam uyuyor haliyle. Öyle bir takip edecek çok başka bir şey yok zaten. Gördüğünüz gibi o yüzden hissemiz bakın burada Fibo'da milimlik durmuş. Bunu söylemiştik zaten Fibo'lara güzel uyduğunu. Oradan tepki alımı ve dediğim on beş doksan birdeki yatayın üzerinde kapanmış. Kervan Gıda gayet güzel görünüyor söyleyeyim. Gayet güzel görünüyor. Bakın direnci de ta on yedi yirmi falan o civarlarda. on yedi otuz bile diyebiliriz yani. yirmi otuz arası, on yedi yirmi otuz. Gayet güzel görünüyor. Sıkıntı yok. Hatta ve hatta şurada şöyle yandan bakın böyle böyle buradan da şöyle bir şeyler oluşabilir. Zaten on yedi elliyi aşarsa o zaman renklenir ortalık. Kervan daha güzel görünüyor. Gelelim Menderes'e. Gıcık. Hem de ne gıcık. Şahane bir gıcık. Burada acayip bir formasyon diyeceğim hadi yani oluşturup ondan sonra bakın artık üçüncü de kırması lazım. Bunu anlatmıştım daha önce bakın. Şekil duruyor. Şimdi burada anlattığım şekli açıklayacağım. Şuraya çizeyim. Arkadaşlar burada bir direncimiz olsun, tamam mı? Hadi şöyle yapayım biraz da göze hoş görünsün. Şimdi böyle bir hareketimiz olsun. Çanak. Çanakta genellikle yukarıya kırılım görmeyiz. Genellikle yani daha nadirdir yukarıya direkt kırılım olması. Satış yiyip ikinci denemesini yapınca genellikle kırar. Genellikle kırar. Kıramazsa da üçüncüsünü yapmaya başlar buraya. Üçüncü kulbunu takmaya başlar. Burada neredeyse kesin kırar. Neredeyse yani. Tabii ki her zaman değil ama çok böyle şeydir. E, ihtimalen yüksektir. Ondan sonra da gider ya onayına gelir. Ya o sağlıklı hareket yapmak istiyorsa onayına gelir. Ama burada e, yukarıya doğru buraya artık kırıp gitmek ister. Bakın buradaki bu spa ne yapıyor?
Sen git buradan gel, buradan gel. Zaten ne kadar bozuk olduğunu görüyorsunuz grafiğin. Her yer fitil. Kalın mum yok yani. Her yer fitil. İğrenç iğrenç mumlar bırakıyor Menderes. Temelinin zaten arızalı olduğunu söylemiştim görüntü itibariyle. Yani bak şu bilançodan göstereceğim. Hisse eksi de, onu söyleyeyim. Yani şirket eksiye düşmüş. Öz sermaye eksi de şu anda. Borç harç fırlamış yani. Ee, öz sermaye azalıyor arkadaşlar. iki bin on yediden beri şu üç ayla geldiğimizde artık elde avuçta kalmayan bir görüntü var ortada. Ee, buradan baktığımızda da yıllık gelirlere şöyle net gelir kısmından hmm, ya sıkıntıda, kısacası sıkıntıda, öyle söyleyeyim yani. Hissemizin durumu bu. Burayı kırması gerekiyordu. Bakın üçüncü denemesi burasıydı. Kıramadı. Yani kıramadı ve satış yiyor hala. Garip, değişik bir hisse. Burada bir düşen vardı. Artık düşene mi temas etmek isteyecek? Orayı mı kendisine şey belirledi, onay yeri belirledi anlamış değilim ama halbuki burada kral kral yatay var yani. Yatayı bıraktı. Bakın iki alan çizmiştim. üç altmış üç önemli demiştik. Üzerinde burada oynar, altında burada oynar demiştim. Üzerine atamadı. Geldiği yer buralar şimdi. Bunun desteği ne, ne olmuş? üç yirmi, hala üç yirmi. Hadi yirmi bir olsun yani. Bir kademe arttırayım. Bunun altına gitmedikçe daha da aşağı gitmez. Yani üç yirmi biri kırmadıkça ki kolay kolay kırmaz da gibi duruyor ama yani temelinin arıza olması benim için tek başına yeterli zaten. Bu kadar bir de çirkin görünüyor olması, e, hissenin mumlarıydı vesairesiydi. Hani şuralardan falan bakıyorduk. üç sıfır dokuz, üç sıfır altı oralardan bakıyorduk. Tamam. Oradan beri bayağı bir yol geldi. yüzde yirmiye yakın kazandırdı. Tamam. Ama dahası yok yani demek ki. Buradan aşağı saldığına göre şu an için buraya sanki temas etmeye geliyor gibi. Şu üç altmış üç kırılmadıkça Menderes'in halini çok iyi gördüğümü söyleyemeyeceğim. Yani görünen o ki buradaki trendle ta buradaki e, yatayı sıkıştırmaya çalışıyor ve çok uzun sürecek onun bitmesi. Bakın ne kadar uzun sürecek. Göstereyim size. Tabii ki tamamını doldurmak zorunda değil bu sürenin ama yani teoride diyorum. Grafikte tam Mayıs'ı geçiyor yani. O, o kadar manasız duruyor. Menderes'i beğenmediğimi zaten söylemiştim. Yani temeli bile tek başına yeterliyken şu anda bir de grafikte buradaki bakın üçüncü kırılımdan sonraki yukarıya gitme gerçekleşmedi. Şu an ne yaptığını hisse de bilmiyor yani. Böyle saçma sapan bir yukarı bir aşağı savruluyor bence. Cemtaş'a gelelim.
Kanalın içerisine kendisini soktu demiştik. E, daha doğrusu bugün mü yaptı ya onu? Düşmüştü. Sokmalı demiştik yani ya da genel olarak. Güç bela tutulmuştu burada. Arkadaşlar kanalın içerisinde şöyle iki üç gün bir geçirsin. Hatta böyle garanti olacaksa bir hafta geçirsin. Ondan sonra Cemtaş'ı tekrar listeye alırım. Bir, birkaç gün daha görmem lazım. Tam ikna olmadım yani. Kapattığı yer harika bir yer değil çünkü tam çizgide kapattıysa. Onun haricinde kanalın içerisinde atarsa zaten ne düşündüğümü biliyorsunuz Cemtaş'la alakalı. Kanalın içerisinde güzel. Ve kanal dibi alımlar e, zarar bırakmazlar. Tarih ilerledikten sonra kanal bozulsa bile. Kanal bozuldu deyip çıkarsınız. Mesela buna çok güzel örnek İttifak var. İttifak videosunda bahsettiğim şeyler. Pegyo iki elli yedi üzerinde tutunamadı demiştik. E, tutunamadı. Arkadaşlar tutunamadı yani. Buraya ulaştı. Tamam, güzel. Sanki böyle ta iki seksen dörde kadar yani bayağı daha üzerine bile gideceğim gibi görünür. O yüzden zaten dikkat demiştim. Ondan sonra bir basarlar aşağı. Hop, ne oldu benim hissem olur iş. Bakın burada ne olabilir? Şu anda ne görebiliriz? Birkaç tane ihtimal var. Ya buralardan tutunup tekrar iki elli yediyi denemek isteyebilir. Bir elli üç denemiş bugün zaten. Ya da bu iki on dörde kadar düşer. Orayı da geçerse buraya kadar düşer. Kırdığı yerde onay almaya geliyor deriz. En ideal noktadır o da aslında fırsat olarak. Ya buraya kadar gelirse gerçekten bu çizgiye fırsattır. Bunun altına kırmaması halinde. Yükseliş onayı demektir. Ha, buradan da aşağı kırarsa o zaman saçmalıyor deriz. Güle güle deriz. Hali bu. iki on dörtte Fibo desteği var. iki elli yedide direnci var. En kötü ihtimalle burası da iki sıfır beşte trend e, şey var, desteği var. Flap yedi kırk iki kırmamalı dedik. Kırdı. Hadi bakalım topla. Topla. İzliyoruz. Sabaha kadar topla kendini. altı seksen üç buradaki Fibonacci desteğimiz. yedi kırk iki buradaki yataydaki destekli direnç oldu. Şu anda bulunduğu yerde bakın böyle bir çizgi bulabildik yani en fazla. Ve o da çok iyi görünmüyor. yedi sıfır dokuz bu manada şu anda yarın için destek olabilir. Ee, onun altında altı seksen üçe doğru hızlanır yani aşağı gelme. Görünüm bu. Başka böyle değişik bir şey yok. Flap bilmiyorum bir bana mı çok çekici gelmiyor zaten. Burayı kıramayacağı da çok böyle müneccim olmaya gerek yokmuş yani şu noktayı. Neyse. De, sayılarımız böyle arkadaşlar flap için. Karsan dediğim gibi bakın beş on dokuza şu anda yapışmaya çalışıyor. Tutunmaya, kendini üzerine atmaya, e, güvene almaya çalışıyor kendisini ise.
Karsa'nın kendisini bu beş on dokuzun üzerine atmaya çalıştığını, burada kendini güvene almaya çalıştığını söylemiştik arkadaşlar. Aynen devam ediyor bu durum. Yani beş yirmi sekize gitmiş, beş sıfır sekize gitmiş. Yani işte tam şu anda çarpışma var içeride. Yani alanlar, satanlar birbiriyle resmen kavga ediyorlar şu anda içeride. Bakalım kim kazanacak. Ama burada potansiyel bir güzel sanki oluşum görüyor gibi gibiyim. Ee, şuraya doğru olur. Bakın çizelim. Şöyle desek daha uygun olacak. Burası neresi? beş elli beş tam. beş elli beşe doğru giderse burada şöyle bir şey çalışır. Bunun yani bayağı da varmış ha. yüzde yirmi bir desek. Oo, bayağı bir yol var. yüzde yirmi bir. Hadi oraya kadar olmasa da yani altı küsürlere yol yapabilir arkadaşlar. Şu beş on dokuzda bir tutunursa, buradan aşağı salmayıp bir de beş elli beşin üzerine atarsa demek ki daha da bir şeyler yapacak yani bu Kars'ın. Öyle yorumlarız. G L Y H O. Evet, mükemmel, harika, on numara bozmuş. <laughs> Ama altı demişiz. Aslında tam da altı değil yani. altı sıfır dokuza doğru kaymış o artık. Çünkü trend dik olduğu için çabuk değişiyor değeri. Yani ayıp. <laughs> altı kırk bir tamam denenmişti, olmamıştı da bu nasıl bir satmak yani? <laughs> beş seksen altıya kadar gitmek nedir ya arkadaş? Bu hissenin hiç ortası yok ya. Ya tam var ya hiç yok. Ne değişik bir şeysin sen. Arkadaşlar trend için yarın e, tam kapanış çok kötü değil hadi. Öyle diyeyim. Hatta şöyle saatlik bakalım da keyfiniz yerine gelsin bir tık yani. Şimdi burası sıkıntı. Yarın bu altı sıfır dokuz, hatta direkt altı on diyorum. altı onun üzerine atıp ve orada kapatması lazım. Bakın kapatmazsa sadece gelmesi yetmez. Buraya değer, hop baba düşüyorum diye aşağı doğru kendini bırakabilir. altı onun üzerine atması lazım. Kendisini orada zaman ve zamanlar geçirmesi lazım. Altında kapatmaması lazım ki ha, bir günlük böyle bir fazla işte mal gitti diyelim. Acil. Acil yukarı. Acil yukarı olmazsa hop aşağı doğru devam edersin. G L O altı kırk biri kırman lazım senin. O yüzden çok iyi durmuyor yani şu anki haliyle. Yarın çok önemli G L O için. Öyle demiş olalım. Ee, bugünkü bu ortaya karışığın ikincisi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu hisselere yani grup halinde bunlar. Arada bir böyle bakıyoruz. Sık sık hatta yani bakıyoruz. Böyle grup halinde kalacaklar. Şimdilik en azından o şekilde devam edeceğiz. Çünkü merak eden arkadaşlardan zaten toparlamıştık bu şekilde listeleri.
Böyle dursunlar bakalım. İhtiyaç oldukça, bir şeyler oldukça bakıyoruz ediyoruz. Ki buradaki bazı hisseler aslında bizim listemiz için de potansiyel. Örnek veriyorum. Şu Kerevitaş var mesela. Bir, bir e, şey önceki Ortaya Karışık videosunda bahsettim bundan. Bakın altı kırk altı buraya kadar şöyle bir çekilme olursa direktman yüzde ondan fazla bir e, formasyon oluşumu potansiyeli görüyoruz. Mesela direktman liste olabilir böyle bir durumda. G L Y H O mesela şu anda hiç öyle listelik durmuyor. <laughs> Yarın çok önemli bu arkadaş için. Menderes mesela. Ceza yani, insana ceza. Iy. Böyle arkadaşlar işte. Kimi güzel görünüyor, kimi kötü görünüyor. Böyle demiş olalım. Bugünkü videoların sonuncusu bu olacak. beş tane video olmuş olacak arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.